Merhabalar sevgili altıncı sınıflarım. Bugün sizlerle birlikte üçgende yükseklik ve alan bağıntılarını göreceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız anlattığım konuları bir an önce izleme şansı bulursunuz. Eğer hazırsanız başlayalım. Üçgende yükseklik. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara ya da kenarın uzantısına çizilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Yükseklik neymiş? Üçgenin bir köşesinden çizilecekmiş. Karşısındaki kenara ya da kenarın uzantısında çizilen doğru parçasına, dik doğru parçasına biz ne diyeceğiz? Yükseklik diyeceğiz arkadaşlar. O zaman bakın dikkat edin şimdi. Şu A köşesinin karşısında A kenarım var. B köşesinin karşısında B kenarım olacak. C'nin karşısında da C kenarı olacak. Peki ben A kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorsam hemen ne yapıyorum? A köşesinden bakın karşısındaki köşeden ne yapacağım? A kenarına dik doğru parça çizeceğim. Hemen şöyle karşısındaki köşeden ne yaptım? A kenarına dik doğru parça çizdim. Biz buna ne diyeceğiz? Yükseklik diyeceğiz. Bakın dikkat edin yavrularım. Biz yüksekliği H harfiyle göstereceğiz. Eğer bu yükseklik A kenarına aitse biz buna ne diyeceğiz? H A diyeceğiz ya da H A diyeceğiz. Mesela ben C kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorsam ne yapacağım hemen? C köşesinden şöyle C köşesinden karşısındaki kenara ne yapacağım? Dik doğru parça çizeceğim. Hemen şunu da çizecek olursam şöyle C köşesinden ne yaptım? Karşısındaki kenara dik doğru parça çizdim. İşte benim bu çizdiğim yükseklik C kenarına ait değil mi? O zaman ben buna ne diyeceğim? H C diyeceğim arkadaşlarım. Ve B kenarına ait yüksekliği çizmek istersem ne yapacağım? B köşesinden çizeceğim tabii ki. Ne yapacağım? Karşısındaki kenara dikme indireceğim. Hemen B köşesinden karşısındaki kenara şöyle dikme indiriyorum. İşte bu yüksekliğimde ne olacak? B kenarına ait olduğu için biz buna ne diyeceğiz? H B yüksekliği diyeceğiz yavrularım. Peki devam edelim o zaman. Biz yükseklikleri üçgenlerde farklı farklı çizebiliyoruz. Mesela dar açılı üçgende, dik üçgende ve geniş açılı üçgende olmak üzere üç farklı şekilde inceleyeceğiz. Birincisi dar açılı üçgende. Dar açılı üçgende bana şunu söylüyor. Diyor ki dar açılı üçgende yüksekliklerin hepsi üçgenin iç bölgesindedir ve bir noktada kesişirler diyor. O zaman hemen biz mesela şu A köşesi ise A kenarına ait yüksekliği çizelim mi? Ne yapıyorduk? Karşısındaki köşeden hemen şöyle A kenarına bir tane yükseklik indireceğim. Şuradan A kenarına ne yapacağız? Bir tane yükseklik indirdim. Biz buna ne diyorduk? H A diyorduk. A kenarına ait olduğu için ne diyeceğiz? H A diyeceğiz. Peki biz B kenarına ait yüksekliği çizmek istersek şöyle şuradan şöyle B köşesinden çizmemiz gerekiyor. B köşesinden ne yapıyorum? B kenarına ait yüksekliği çiziyorum. Buna ne diyeceğiz? H B mi diyeceğiz yavrularım? Buna da H B diyeceğiz. Peki C kenarına ait yüksekliği çizelim şimdi. C kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorsam ne yapacağım? C köşesinden karşısındaki C kenarına ait yüksekliği çizeceğim. Hemen şunu da şöyle çizecek olursak.
Bakın bu da ne oldu? C kenarına ait yükseklik oldu ve biz buna ne diyeceğiz? H C diyeceğiz. Yavrularım dikkat ettiyseniz yükseklikler ne yapıyormuş? Üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişiyorlarmış. Ve dar açılı üçgende tüm yükseklikler ne olacak? Üçgenin iç bölgesinde bulunacak. Biz soru çözerken ne yapacağız? Bunlara dikkat edeceğiz. Peki ikinci duruma geçelim. İkinci durum dik üçgende arkadaşlarım. Dik üçgende dik kenarlar aynı zamanda yüksekliktir diyor. Mesela bakın dikkat edin yavrularım. Şu A B kenarı, şurada C köşesi varsa C kenarı olmaz mı burası? Ben C kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorsam karşısındaki köşeden yani C'den mi çizmem gerekiyor? Bakın dikkat ederseniz C'den şöyle bir tane dikme indirilmiş mi zaten, dik yükseklik var mı? O zaman bu C kenarına ait yükseklik hangisiymiş? A C doğru parçası mıymış? O zaman şöyle yazalım. C'ye ait yükseklik ne olacakmış? A C doğru parçası olacakmış. Peki şu kenar B kenarı değil mi? B kenarına ait yüksekliği B köşesinden çizeceğim. Bakın B'den yükseklik zaten çizilmiş mi? O zaman şu B kenarına ait yükseklik A B doğru parçası mı olacak? Yani A B kenarı mı olacak? Hemen şunu da şöyle gösterelim. A B kenarı. Peki şurada arkadaşlarım şu A köşesinin karşısında A kenarı yok mudur? Ben A kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorsam ne yapıyorum? Hemen karşısındaki köşeden şöyle. Bakın şöyle karşısındaki köşeden yani A köşesinden hemen bir dikme indirdim. İşte biz bu yüksekliğe ne diyeceğiz? H A diyeceğiz. Bakın dikkat ederseniz yavrularım, dik üçgende de yüksekliklerimiz şöyle şu doksan derecelik açının bulunduğu A köşesinde mi kesişiyormuş? Demek ki bir üçgende yükseklikler üçgenin herhangi bir köşesinde kesişiyorsa arkadaşlarım biz bu üçgenin dik üçgen olduğunu ne yapmalıyız? Bilmeliyiz yavrularım. Ve dediğim gibi şu üçgende mesela dik üçgende şu dik kenarlarımız aynı zamanda birer nedir? Yüksekliktir. Biz bunu da bilmek zorundayız yavrularım. Peki üçüncü duruma geçelim. Üçüncü durumda ise geniş açılı üçgende. Bakın biz yüksekliği tanımlarken şöyle tanımlamıştık. Demiştik ki üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara ya da kenarın uzantısına çizilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Geniş açılı üçgende yavrularım yüksekliklerden iki tanesi nerede olacak? Üçgenin dış bölgesinde olacak. Peki hocam nasıl çizeceğiz? Mesela bakın şu C köşesi ise şu A B uzunluğu C kenar değil midir? Hemen ne yapıyorum yüksekliği çizmek için? Eğer şu A açısı geniş açıysa arkadaşlarım hemen şu A B kenarını şöyle uzantısını alıyorum. A B kenarının uzantısını aldıktan sonra ben C kenarına ait yüksekliği C'den çizmeyecek miyim? E C'den şöyle dik doğru parça çizersem bakın dikkat edin şöyle üçgenin dışında mı oluyor C'den çizdiğim dik doğru parçası? İşte bu çizdiğim doğru parçasına biz ne diyeceğiz? C kenarına ait yükseklik diyeceğiz. Yani H C diyeceğiz yavrularım. Bakın dikkat edin. Şu üçgen geniş açılıysa hemen C kenarına ait yükseklik nerede oluyormuş? Üçgenin dışında oluyormuş. Peki biz hemen şöyle yapalım arkadaşlarım. Şu B köşesi ise şu B kenarı değil midir? Ben B kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorsam ne yapıyorum arkadaşlarım? B kenarını şöyle doğrusal bir şekilde uzatıyorum. Uzantısını alıyorum yani. Uzantısını aldıktan sonra hemen B'ye ait yüksekliği B köşesinden çizeceksem B köşesinden şöyle şuraya bir tane dikme çizelim.
Bir tane dikme çizelim şöyle. Şöyle bir dikme çizdim. Bakın dikkat edin, çizdiğim bu dikme artık bizim B kenarımıza ait yükseklik değil midir? O zaman bu da ne olacaktır? H B olacaktır. Peki hocam şu A köşesi ise şurası A kenarıdır. A kenarına ait yüksekliği nasıl çizeceğiz? Şu açı geniş açı olduğu için biz bunu parçalayabiliyoruz. Direkt A kenarına ait yüksekliği hemen şöyle üçgenin iç bölgesinden çizebiliriz arkadaşlarım. İşte çizdiğim şu yüksekliğe de biz ne diyeceğiz? H A diyeceğiz yavrularım. Bizim unutmamamız gereken şey neymiş? Geniş açılı üçgende şu geniş açının kolları var. Bakın geniş açının kollarına ait yükseklikler nerede oluyormuş? Üçgenin dışında oluyormuş. Geniş açının kollarına ait yükseklikler nerede oluyormuş? Üçgenin dışında oluyormuş. Biz bunu bilmek zorundayız yavrularım. Peki hemen bir örnekle devam edelim sorumuzda. Şunu söylemişim. Aşağıdaki üçgenlerin B C kenarına ait yükseklikleri çizelim demişim. Ben bu üçgenlerin B C kenarına ait yükseklikleri çizeceksem öncelikle yavrularım. Bakın B C kenarı birinci üçgenimizde şu kenar değil mi? E gördüğünüz gibi şuradaki açı geniş açı değil mi? Geniş açıysa şunun uzantısını aldım. Şöyle B kenarının, daha doğrusu A kenarının ne yapıyorum? B C kenarı dediğim yer A kenarıdır. A kenarının uzantısını aldım. Ne yapıyordum? Karşısındaki köşeden hemen dikme indiriyor. Bakın dikkat edin, karşısındaki köşeden dikme indiriyorsam şu A kenarına ait, yani B C'ye ait yükseklik şöyle şurada H A mı olmak zorundadır? Üçgen geniş açılı olduğu için ne oldu? Yükseklik dışarıda oldu. Peki ikinci duruma geçelim şimdi. İkinci duruma geçecek olursak yavrularım, B C kenarı şurası değil mi? Peki A köşesinin karşısında olduğu için burası A kenarı değil midir? Ben A kenarına ait yüksekliği nereden çizeceğim? A köşesinden. Yine şu C açısına dikkat ederseniz geniş açı değil mi? E geniş açıysa A'ya ait yükseklik üçgenin dışında mı olacak? O zaman hemen şöyle üçgenin dışında olacaksa bakın kenarın uzantısına ne yaptım arkadaşlarım? Yüksekliğimi çizdim ve bu da ne olacaktır? H A olacaktır. Hemen şuradakine dikkat edecek olursanız arkadaşlarım, şuradaki üçgene dikkat edecek olursanız B C kenarı şurası değil mi? E B C kenarına ait yükseklik karşısındaki köşeden çizilmeyecek mi? Karşısındaki köşeden bakın şöyle şuradan çizdiğim zaman şöyle şu doğru parçası zaten B C'ye dik değil mi? Çünkü şurada küçük karelerim var. B C'ye dikse şurası yükseklik olmaz mı? O zaman şu A kenarına ait yükseklik ne oldu? H A oldu. Peki şurada bir tane son şeklimizde dik üçgen mi var? E, dik üçgen varsa ben biliyorum ki şu B C kenarına ait yükseklik, B C dediğim A kenarıydı. B C kenarına ait yükseklik hemen karşısındaki köşeden çiziyordu. Çizilmiş mi zaten? Zaten şu neymiş? A B uzunluğu B C kenarına ait yükseklikmiş. Yani H A doğru parçası imiş. Peki hocam bu yüksekliklerin uzunluklarını hesaplayabilir miyiz? Eğer bizim karelerimiz bir birimden oluşuyorsa arkadaşlarım, kenar uzunlukları bir birimden oluşuyorsa bakın H A'yı hesaplayalım. bir, iki, üç, dört birim olmaz mı? O zaman H A yüksekliği dört birim.
Yine A kenarına ait yükseklik şurada H A bir, iki, üç, dört, beş birim olmaz mı? Demek ki şu yükseklik de beş birimmiş. Yine şurada iki, beş birim. Şu yükseklik de beş birim. Ve şuradaki yüksekliğe bakarsanız bu da beş birim olmak zorunda değil mi? Niye? Çünkü beş birimden oluşuyor şurada. Biz yükseklikleri ne yapabiliyormuşuz? Bu şekilde arkadaşlarım üçgenin dar açılı, dik üçgen ya da geniş açılı üçgen olmasına dikkat ederek çizebiliyormuşuz. Peki üçgenin alanını hesaplayalım şimdi. Arkadaşlarım üçgenin alanını dikdörtgenin alanı yardımıyla bulabiliriz. Peki dikdörtgenin alanı yardımıyla nasıl buluyoruz? Önce açıklamamızı bir okuyalım. A B C D dikdörtgeni köşegeni boyunca kestiğimizde oluşan üçgenlerden her birinin alanı dikdörtgenin yarısı olur. Bakın yavrularım, ben hemen şurada hazır bir şeklim var. Şöyle bir tane dikdörtgenimiz olsun bizim. Şöyle bir tane dikdörtgenimiz olsun. Ben bu dikdörtgeni mesela köşegeni boyunca kesmek istersem, şöyle şurada köşegeni boyunca kesmek istersem yavrularım iki tane dik üçgen oluşmaz mı? Ve bu iki dik üçgen şöyle dikkat ederseniz, dikkat ederseniz şöyle birbirinin aynısı değil mi yavrularım? E birbirinin aynısıysa şu dik üçgenin alanını bulmak için dikdörtgenin alanının yarısına mı ihtiyacım var? O zaman ne yapıyormuşuz? Şöyle dikdörtgenimizi hemen köşegeni boyunca ayırdığımızda köşegeni boyunca ayırdığımızda şurada iki tane üçgen oluşacaktır arkadaşlarım. Ve bu üçgenler dik üçgen değil midir? Peki bu dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil mi? O zaman alan A B C D, alan A B C D, alanı gösterirken A harfini kullanıyoruz. Dik kenarların çarpımı ise A B ile B C'nin çarpımı değil midir? E peki biz ne, ne yapıyoruz yavrularım? Dik üçgenlerden birinin alanını bulmak istiyorsak bu dikdörtgenin yarısı değil miydi? Mesela şu A B C dik üçgenin alanını hesaplayalım. O zaman alan A B C dikdörtgenin yarısıysa A B uzunluğuyla B C uzunluğunun çarpımının yarısı değil midir yavrularım? Doğru mudur? Peki hocam dikdörtgenin alanında birimimiz ne olacak? Mesela yavrularım şu A B uzunluğu santimetre olursa, şu da şöyle santimetre olursa biz santimetre ile santimetreyi çarptığımızda santimetre kare olacaktır. Biz üslü sayılardan biliyoruz mesela beş ile beşi çarptığımızda beşin karesi olmuyor muydu? O zaman santimetre ile santimetreyi çarptığımızda ne olacakmış? Santimetre kare. Mesela şunlar metre olsa şöyle şu uzunluklar metre ile metreye çarpsam alanın metre kare mi olacak? Demek ki üçgenin alanında ya da herhangi bir dörtgenin alanında alan ölçü birimimiz ne olacakmış? Metrekare, santimetre kare gibi durumlar olacakmış. Anlaştık mı burada? Anlaştıysak devam edelim yavrularım.
Hemen notumuzla devam ediyoruz. Notumuzda şunu söylemişim size. Bir üçgenin alanı bir kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısıdır. Bakın biraz önceki dik üçgenin alanını bulurken dikkat ederseniz şu B C uzunluğuna ait yükseklik A B değil mi dik üçgen olduğu için? E biz ne yaptık üçgen alan bulurken B C ile A B'yi çarptık, ikiye bölmedik mi? Yani B C kenarıyla B C kenarına ait yüksekliği çarpıp ne yaptık? ikiye böldük. O zaman bu formülü genelleyip de üçgenlerin alanlarını hesaplayabilir miyiz? Mesela şu B C kenarına ait yükseklik A D değil midir? O zaman ben alan A B C'yi bulmak istiyorsam, alan A B C'yi bulmak istiyorsam ne yapacağım? B C kenarının uzunluğuyla o kenara ait olan A D yüksekliğini çarpacağım arkadaşlarım ve ikiye mi böleceğim? Bakın unutmamanız gereken bir durum var. O da ne yavrularım? Üçgenin alanında tabanla yüksekliği çarpıp ne yapıyorsunuz? ikiye bölüyorsunuz. ikiye bölmeyi hiçbir zaman için ne yapmayacaksınız? Unutmayacaksınız. Mesela ben şöyle yapmak istesem. Şurada üçgenin A C kenarı yok mu? A C kenarına ait yükseklik B E değil mi? O zaman ben bu üçgenin yüksekliğini şuradan da hesaplayabilir miyim? A C ile A C kenarına ait yüksekliği çarpıp ikiye bölebilir miyim? O zaman çarpalım. A C çarpı yüksekliğimiz B E idi bölü iki diyeceğiz. Ya da arkadaşlarım şu üçgende A B kenarımız ve A B kenarına ait yükseklik C F değil mi? O zaman alanı nasıl hesaplıyorum? A B çarpı C F bölü ikiden mi hesaplıyorum? Demek ki ne yapmıyormuşuz? Üçgenin alanında şunu unutmuyormuşuz. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Biz tüm e, üçgen e, alan sorularında ne yapacağız? Bu formülümüzü kullanacağız. Hemen şuradan devam edelim. Dik üçgenin alanı dik kenar uzunluklarının çarpımının yarısıdır. Zaten biraz önceki birinci sayfamızda ne yapmıştık? Şöyle bir dik üçgenimiz vardı arkadaşlarım. Bu dik üçgende şurası mesela A B, şurası B C olsun. Dik üçgenin alanını bulmak istiyorsam şu B C kenarına ait yükseklik A B değil miydi? O zaman B C ile A B'yi çarpacağım. Ne, ne yapacağım? ikiye böleceğim daha sonra. Dik üçgende de dik kenarlar çarpıp ikiye bölürseniz ne olacaktır? Size arkadaşlarım üçgenin alanını verecektir. Hemen bir soruyla devam edelim. Daha doğrusu iki soruyla devam edelim. Birinci sorumuzda bize ne söylüyor? Diyor ki aşağıdaki üçgenlerin alanlarını hesaplayalım. Bakın birinci üçgenimizde B C kenarı verilmiş mi bize? Peki B C kenarına ait yükseklik verilmiş mi? O zaman alanı hesaplarken alan A B C'yi ne yapıyorum? B C kenarıyla yani on iki ile yüksekliğimi sekizi çarpıp ikiye böleceğim. Peki çarparsanız ya da önce sadeleştirelim. sekizi ikiye böldüm dört oldu. ikiyi ikiye böldüm bir mi oldu? on iki çarpı dört kırk sekiz olacaktır. kırk sekizi bire bölsem yine kırk sekiz olmaz mı? Peki alan ölçü birimi santimetre çarpı santimetre olduğu için santimetre kare olmayacak mıdır? Biz ne yapıyoruz? Birimimizi unutmuyoruz. Santimetre kare. Şu dik üçgenin alanını hesaplamak istersek yavrularım neydi? Dik kenarların çarpımının yarısıydı. O zaman alan D E F eşittir Dik kenar uzunlukları biri on dört, diğeri on olduğu için çarpıp ikiye mi böleceğim? İsterseniz sadeleştirelim. on dördü ikiye böldüm yedi oldu. Şurası bir oldu. yedi çarpı on ne olacaktır? yetmiş olacaktır. Birimimiz ne olacaktır? Santimetre kare olacaktır. Anlaşıldıysa diğer sorularımızla devam edelim yavrularım. Uzunlukları verilen K L M üçgenin alanını bulalım demişim. Bakın dikkat ederseniz şu K L M üçgeninde L açısı sanki geniş açı mı? Peki geniş açılı üçgende mesela dikkat ederseniz yavrularım şu L M kenarı bize on iki santimetre mi verilmiş? Peki L M kenarına ait yüksekliğim hangisi? L M kenarına ait yükseklik L M'nin karşısındaki köşeden çizilmeli. L M'nin karşısında K köşesi yok mu? K'dan çizilen yüksekliğim sekiz santimetre değil mi? Kenarın uzantısında çizilen yüksekliğim sekiz santimetre değil mi? O zaman alan nasıl hesaplayacağım? Alan K L M eşittir diyeceğim. L M kenarımız on iki santimetre çarpı bu kenara ait yükseklik şurada sekiz santimetre değil mi? on iki çarpı sekiz bölü iki diyeceğim. Yine ne olacaktır alanımız? kırk sekiz santimetre kare olacaktır. Peki hocam neden on ile sekizi çarpmadınız? Bakın yavrularım on ile sekizi çarpamam ben burada. Çünkü şu on birime ait yükseklik karşısındaki M köşesinden çizilmek zorunda değil mi? Şöyle şuradaki ne olacak? M köşesinden çizilmek zorundaydı. Ama bana bu yüksekliği vermemiş. Hangisini vermiş? on iki birime ait yüksekliği verdiği için ben on iki birimle on ikiye ait yüksekliği çarpıp ikiye bölüyorum. Biz sorularımızda ne yapacağız? Buna da dikkat edeceğiz arkadaşlarım. Peki diğer sorumuz. Diğer sorumuzda bize ne söylemiş? Hemen bakalım bir. Aşağıdaki şekilde A D uzunluğu kaç santimetredir? Yavrularım A D uzunluğunu hesaplayabilmemiz için bu bir yükseklik midir? Peki hangi kenara ait? Tabii ki B C kenarına mı? Neden? B C kenarının karşısındaki köşeden çizmişim çünkü. Ben bu tür durumlarda ne yapacağım? Üçgenin alanından gideceğim. Peki üçgen alanından nasıl gideceğim arkadaşlar? Mesela şu uzunluğu A D'yi görmeyin öncelikle. Şu A B C üçgenin alanını şöyle A C uzunluğu on iki santimetre, B C uzunluğu dört santimetre, yani o kenara ait yükseklik dört santimetre verildiği için hesaplayabilir miyim? O zaman alan A B C'yi hesaplıyorum. Alan A B C eşittir diyorum. Kenarım on iki santimetre. O kenara ait yüksekliğim dört santimetre bölü iki değil mi arkadaşlarım? dördü ikiye bölseniz şurası iki olacaktır. on iki çarpı iki yirmi dört olmaz mı? Demek ki üçgen alanı yirmi dört santimetre kare miymiş? Peki ben bu üçgenin alanını şu B C uzunluğuyla A D'yi çarpıp hesaplayamaz mıyım? Hesaplayabilirim değil mi? Üçgenin alanı değişir mi peki? Değişmez. Çünkü aynı üçgenden bahsettiğim için o zaman şu B C ile A D'yi çarpıp ikiye böldüğümde alan yine ne çıkmak zorundadır? yirmi dört çıkmak zorundadır. Hadi gelin hesaplayalım. B C uzunluğu altı santimetre. A D de ona ait yükseklik çarpıp ikiye böldüğümde ne olmak zorunda arkadaşlarım? yirmi dört olmak zorunda. altıyı ikiye bölerseniz şurası üç mü olur? Bakın dikkat edin, üç tane A D oldu burası. üç tane A D olmadı mı? üç çarpı A D.
E yirmi dörde eşit değil mi? üç tane A D'miz yirmi dört ise bir tanesini bulmak için, yani A D'yi bulmak için yirmi dördü üçe mi bölmem gerekiyor? O zaman yirmi dördü üçe bölerseniz yavrularım sekiz olmaz mı? Demek ki bizim A D yüksekliğimiz kaç olmak zorundaymış? sekiz olmak zorundaymış. İsterseniz sağlamasını yapalım. altı kere sekiz kırk sekiz bölü iki, niye üçgende taban çarpı yükseklik bölü iki formülünü unutmuyoruz. kırk sekiz bölü iki yirmi dördü verdi mi üçgenin alanını? O zaman bizim yaptığımız işlem nedir yavrular? Doğrudur. Bir diğer sorumuz. Diğer sorumuzda ne yapmışız yavrularım? Hemen bakalım bir. Dik üçgenimiz varmış. Dik kenar uzunlukları yirmiye on beşmiş ve şuradaki A C uzunluğumuz yirmi beşmiş. Bizden neyi soruyor? B F'yi soruyor. Önce yavrularım ben bu dik üçgenin alanını şöyle mi hesaplıyordum? Dik kenarları çarpıp ikiye mi bölüyordum? O zaman alan A B C'yi hesaplayalım. Alan A B C eşittir. Dik kenarlarımız yirmi santimetre ve on beş santimetre olduğu için çarpıyorum. ikiye bölüyorum. yirmiyi ikiye böldüm on oldu. on çarpı on beş yüz elli olmaz mı? Demek ki A B C üçgen alanı yüz elli santimetre kare mi? Peki dikkat ederseniz şurada A C uzunluğu verilmiş. Bu kenara ait yükseklik verilmiş mi? Verilmemiş. Peki ben bu üçgenin alanını A C ile B F uzunluğunu çarpıp ikiye bölerek de bulamaz mıyım? Niye? Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü iki. Doğru mudur? O zaman hemen ne yapıyorum? yirmi beş santimetrelik tabana ait yükseklik uzunluk yükseklik B F olduğu için yirmi beş ile B F'yi çarpıp ikiye böldüğümde yine ne olmak zorundadır? Üçgenin alanı yani yüz elliyi mi elde etmem gerekiyor? Peki yüz elliyi elde etmem gerekiyorsa ne yapmam gerekiyor yavrularım? Bu işlemi tersten yapmalıyım. Şimdi şurada bölü iki varsa biz işlemi tersten yaptığımız zaman çarpma mı yapıyorduk? O zaman yüz elli ile ikiyi çarpıyorum. yüz elli çarpı iki üç yüz olmaz mı? Peki şurada ne kaldı? yirmi beş tane B F uzunluğu mu kaldı? Bakın yirmi beş tane B F uzunluğu üç yüze eşitse bir tane B F uzunluğu bulmak için üç yüzü yirmi beşe bölmeyecek miyim? Hemen şurada üç yüzü yirmi beşe gelin birlikte bölelim. otuzda yirmi beş bir defa var değil mi? Doğru mudur? Şurası şöyle yirmi beş oldu. Şurada beş kaldı. sıfırı indirdim. ellide yirmi beş iki defa yok mu? Yani ne olacaktır? B F dediğimiz uzunluk şöyle şurada on iki santimetre mi olacaktır? Demek ki B F uzunluğu ne olmak zorundaymış? on iki santimetre olmak zorundaymış. Yine ne yaptık? Üçgende alan eşitliğinden gittik. Sonuçta ben dik kenarları çarpıp ikiye böldüğümde alan ne çıkıyorsa şu A C uzunluğuyla A C'ye ait yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümde alan yine ne olmak zorunda? yüz elli olmak zorunda. Buradan çözüme ulaştık yavrularım. Anlaşıldıysa diğer sorumuz. Diğer sorumuzda size bir tane dik üçgen vermişim ve demişim ki yandaki şekilde taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Yavrularım bu taralı bölgenin alanını bulmak için, bakın şu taralı bölgenin alanını bulmak için ben şu büyük dik üçgenin alanından, yani A B C üçgenin alanından şuradaki şu B D E üçgenin alanını çıkararak bulabilir miyim? Bakın dikkat ederseniz A B C'den şu kısmı kesip atarsam geriye taralı bölge kalmıyor mu? O zaman ne yapacağım? A B C üçgeninin alanından Şuradaki küçük dik üçgenin yani D B E üçgeninin alanını arkadaşlarım çıkaracağım. Hadi gelin hesaplayalım şimdi. A B C bir dik üçgen olduğu için şu dik kenar uzunluklarını çarpıp ikiye mi böleceğim? A B uzunluğu kaç? sekiz santimetre. B C uzunluğu kaç? dokuz santimetre. Dik üçgen alan dik kenarların çarpımının yarısıydı. O zaman sekiz çarpı dokuz bölü iki. Bundan neyi çıkaracağız? Küçük dik üçgenin alanı. Peki küçük dik üçgenin kenar uzunlukları altıya dört değil mi? O zaman altı ile dik kenar uzunlukları altıya dört olduğu için altı ile dördü çarpıp ne yapacağım? ikiye böleceğim. sekiz çarpı dokuz yetmiş ikidir. ikiye bölerseniz şurası otuz altı olmaz mı? Eksi altı çarpı dört nedir? yirmi dört. ikiye bölerseniz on iki olmaz mı? Ben otuz altıdan on ikiyi çıkardığım zaman yirmi dört olmaz mı? Demek ki yavrularım şu taralı bölgenin alanı ne olacakmış? yirmi dört santimetre kare olacakmış. Anlaştıysak diğer sorumuzla devam edelim. Ve bu sorumuz bizim son sorumuz. Biraz şekilli bir soru. Ve bana şunu söylüyor. Diyor ki yandaki şekilde küçük karelerin bir kenar uzunluğu bir santimetre ise taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Küçük karelerin dediği şuradaki şu karelerin bir kenar uzunluğundan bahsetmiyor mu? Peki bunların bir kenar uzunluğu neymiş yavrularım? bir santimetreymiş. bir santimetre ise biz bu taralı bölgenin alanını nasıl hesaplayacağız? Bakın yavrularım, taralı bölgenin alanını hesaplarken şekli bilindik şekillere dönüştürmek gerekiyor. Mesela şunu şöyle ayrı ayrı hesaplamak biraz zor olacaktır bizim için, değil mi? O zaman ben ne yapıyorum? Şuraya A köşesi diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C diyelim. Ben şu B C uzunluğunu çizsem şöyle şurada. A B C üçgeni mi oluştu? Peki A B C üçgeninden de şuraya da D diyelim. Bakın dikkat edin, A B C üçgeninden şu B D C üçgenini kesip alırsam, B D C üçgeni kesip alırsam geriye kırmızı bölge kalmıyor mu? O zaman burada da ne yapacağım yavrularım? A B C üçgeninin alanından, doğru mu? B D C üçgeninin alanını çıkaracağım. Hadi hocam hesaplayalım o zaman. Bakın yavrularım dikkat edin şuraya. Şu A B C üçgeninde şu B C kenarına ait yüksekliği sanki direkt hesaplayabiliyorum. Doğru mudur? Hemen şuradan B C kenarına ait yüksekliği çizersem şu yüksekliğin kaç birim olduğunu bulabilir miyim? Sayalım, her biri bir santimetreydi. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki yüksekliğimiz yedi santimetre mi? Peki B C kenarımız kaç santimetre? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? O zaman biz alan A B C'yi taban çarpı yükseklik bölü ikiden hesaplayabilir miyiz? O zaman ne yapıyorum? sekiz çarpı yedi bölü iki. Bu A B C üçgenin alanı. E biz ne yapacaktık? A B C üçgenin alanından şu B D C'yi çıkaracaktık. Hocam B D C üçgeninde şu B C kenarına ait yüksekliği bulmanız gerekiyor. B C kenarına ait yükseklik karşısındaki D köşesinden çizmesi gerekmiyor mu? D köşesinden yüksekliğimi çizdim. Bakın dikkat edin. Şu yüksekliğin bir, iki, üç birim değil mi? O zaman B D C üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü iki mi olacak? Yüksekliğim üçte mi yavrularım? O zaman hemen yazıyorum. sekiz çarpı üç bölü iki. İşlemi yaparsanız sekiz kere yedi elli altı. ikiye böldüm ne olacaktır? yirmi sekiz mi olacaktır?
Eksi sekiz kere üç yirmi dört. ikiye böldüm on iki olmaz mı? E ben yirmi sekizden on ikiyi çıkardığım zaman on altı olur. Yani taralı bölgenin, yani kırmızı bölgenin alanı ne olacaktır? on altı santimetre kare olacaktır. Yavrularım böylelikle üçgende yükseklikle yükseklik ve alan kısmını bitirdik. Tekrar hatırlatayım size. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açın ki zamanında ne yapabilirsiniz? Konularınızın tekrarını yapabilirsiniz yavrularım. Eğer anlaşıldıysa bugünlük dersimiz bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.